Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte balon aldık da balonumdan nasıl görüyorsunuz? Bu Zeynep'in ama saklamıştım. Ben artık yeniden çıkardım. Şimdi de çizgi film izliyordum ama abone olup arkadaşlarınız bu bölümün devam gelecek bilgisayarım da var. Bilgisayardan da video çekiyorum arada. Babam bilgisayardan video çekmeyi öğretecektir. Dün kendim göstermeyeyim. Geri. E, hiç kendimi görmediniz sonuçta da. Yeni bir doğum kendimde böyleyim. Ya çok korkuyorum dostum. Şuradan çok korkuyorum. Ya var ya. Arkadaşlar sizi çok özlemiştim günlerdir. Video çekmiyordum. Artık çekiyorum. Ama sizi gerçekten çok özlemiştim. Bay bay.